Soğuk, hava soğuk.
Ee,
Hanım rahatsız, abim
evet e, sevgili izleyenler, e, şu anda Güngör Yavuz Aslan karşımızda. Güngör Yavuz Aslan'da İstanbul'dan bir e, test yayını e, yapıyoruz. E, Güngör'cüğüm şu anda herhalde Rus konsolosluğundasın. Sesi oradan geliyor mu? Güngör'ün sesi yok. E, Güngör'cüğüm sen beni duyuyorsun, ben seni duyuyorum. E, ancak e, şu an e, problemimiz şu ki e, yayında, canlı yayında sesimiz şu anda, evet senin sesin hala yok. Kapatalım. Sesin şu an gelmeye başladı.
Geliyor şimdi.
Evet.
var ya. Abi
Benim sesim geliyor. Güngör'ün sesi gene yok.
tuvalete dedim yer almalı.
Güngör'cüğüm seni görmüş oldum bu sayede. <laughs> Senin sesin yok. Senin oradan bir ayar yapman gerekiyor seste. Ee, YouTube'dayız şu anda. YouTube'da yayındayız. Ben seni duyamıyorum. Benim sesimi duyuyorum. Az önce gelmişti sesin. Senin sesin yok. Senin oradan bir ayar yapman gerekiyor seste. Bunları deneye deneye öğreniyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Ee, şurada şu olabilir mi diye bakıyorum. Değil. Benim sesimi duyuyorum. Az önce gelmişti sesin. Bilgisayarda A P'yi açtım. Güngör'cüğüm şu an biraz konuşur musun? Hayır. Seste problemimiz var. Güngör, kardeşim ben bu sesi ayarlayıp sana en müsait zamanda dönüş yapacağım, tamam mı? Görüşürüz. Hadi seviliyorsun kardeşim, hadi.
Aklıma geldi. Koşarak çıkıyorum. Aklıma geldi. Hemen uğraşıyorum.